En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 6 Şubat 2024 Salı, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Evet, az önce de belirttiğim gibi tarih 6 Şubat malum. 6 Şubat 2023 asrın felaketinin üzerinden bir yıl geçti. On binlerce canımızı kaybettiğimiz büyük felaket. Onunla ilgili dün gece de yine Türkiye'de yüz binlerce kişi sokaktaydı. Türkiye'de arama kurtarma faaliyetlerine katılan, yurt dışından giden kurtarma ekiplerinden de güzel bir adım geldi. Tüm detayları birazdan paylaşacağız. Yine Almanya'da maalesef üzücü bir gelişme var. NSU 2.0 imzalı tehdit mektuplarına maruz kalan Türk kökenli avukat Seda Başay Yıldız'la ilgili bu soruşturma kapatıldı. Hem kendisi hem de ailesi tehdit ediliyordu polisler tarafından. Bununla ilgili bu soruşturma da kapatıldı. Onun detaylarına da bakacağız. Yine polislerle ilgili başka bir gelişme. Aralık ayında Mannheim'da bir Türk vatandaşı, elinde bıçak olan bir Türk vatandaşı vurularak öldürülmüştü polis tarafından. İşte bu polisle ilgili de bir gelişme var, açıklama var. Bu polisin bugün ne yaptığı ile ilgili yeni bir detay var, onu da sizlerle paylaşacağız. Yine Almanya'da ana dilimiz Türkçenin kullanımı ile ilgili önemli bir toplantı yapıldı. Gelecekteki nesillerin Türkçe konuşabilmesi adına Almanya'da bu toplantı önem arz ediyordu. Önemli çağrılar da var, ona da bakacağız. Yine Almanya'da tartışmalara neden olan bir vatandaşlık parası var. Hükümetin de gündeminde. Vatandaşlık parası ile ilgili son bir açıklama Almanya'da Maliye Bakanı'ndan geldi. Önemli bir açıklama, ona da bakacağız. Son olarak sosyal yardım alanları yakından ilgilendiren emsal niteliğinde bir mahkeme kararı var. Bunun tüm detayları da haber bültenimize. Şimdi gelin tüm bu başlıkların detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Türkiye'de 53 binden fazla canımızı kaybettiğimiz 6 Şubat depremlerinin yıl dönümü. Dün depremlerden etkilenen şehirlerde vatandaşlar geceyi ayakta geçirdi. Yakınları için dua ettiler. Geçen yıla kadar mutlu bir şekilde hayatlarını idame ettirdikleri ancak şimdi yerinde büyük bir boşluk olan binaların önünde oturdular, dua ettiler, sabaha kadar beklediler. Türkiye'nin 11 ilini etkileyen depremlerin yıl dönümünde arama kurtarma faaliyetlerine katılan İsviçreli ve Fransız arama ekipleri de Kahramanmaraş'taki deprem bölgesindeki çocuklar için iki kütüphane inşa etmeye hazırlanıyor.
Türkiye bir sene önce bugün 6 Şubat 2023 Pazartesi günü büyük bir facia yaşarken sadece 9 saat arayla iki büyük deprem büyük bir yıkıma neden oldu. Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan depremler Türkiye'nin 11 ilinde, 124 ilçesinde, 6929 köy ve mahallesinde büyük bir yıkıma yol açtı. Depremin birinci yıl dönümünde yaşamını kaybedenler anılıyor.
Sesimi duyan var mı?
Depremin etkilediği şehirlerde vatandaşlar geceyi sokaklarda geçirdi, depremde hayatını kaybeden yakınları için dualar etti. Öte yandan mezarlıklara da vatandaşlar akın ederken sevdiklerinin başında gözyaşı döktüler. Türkiye'nin 11 ilini etkileyen depremlerde arama kurtarma çalışmalarına katılan İsviçreli ve Fransız arama kurtarma ekipleri de bölgeyi unutmadı. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat 2023'te meydana gelen depremlerin ardından arama kurtarma çalışmalarına katılan İsviçreli ve Fransız gönüllülerden oluşan 15 kişilik kentsel arama ve kurtarma ekibi deprem bölgesindeki çocuklar için iki kütüphane inşa edeceğini açıkladı.
I was shaving myself. So I was shaving and then my smart
USARGIS ekibinin şefi Philip Zuberbuhler, asrın felaketi olarak anılan Kahramanmaraş merkezli 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki depremlerin ardından Elbistan'da katıldıkları çalışmalar sırasında ve sonrasında yaşadıkları deneyimleri anlattı.
Evet, dile kolay bir yıl geçti. Tabii hepimiz için zordu ancak orada yakınlarını kaybedenler için bu geçen süre muhakkak ki çok daha farklı olmuştur. Çok üzücü bir an tabii ki o deprem maalesef bir gece önce mutlu bir şekilde yaşadıkları, mutlu bir şekilde o gece yattıkları ancak sabah o mutlulukla uyanamadıkları bir olay yaşadılar. Çok üzücü hem geride kalan için malum hem de tabii ki hayatını kaybedenler için de deprem zor bir süreç. Biz de bu vesileyle bir kez daha bu asrın felaketinde hayatını kaybeden insanlarımızı anmış olalım. Allah hepsine rahmet etsin. Geride kalanlara da sabır diliyoruz. Kolay bir şey değil. Annesini, babasını, çocuklarını kaybeden insanlar var. Allah hepsine sabırlar versin. Geçelim sıradaki habere. Almanya'da NSU davasının Türk avukatı Seda Başay Yıldız'ın kendisi ve ailesine yönelik ölüm tehditleri yapılması sonrası başlayan davada yargılanan polislerle ilgili ilginç bir karar verildi. Polislerin dosyasının savcılık tarafından delil yetersizliği nedeniyle kapatıldığı öğrenildi.
Almanya'da 2000-2007 yılları arasında 8'i Türk toplam 10 kişiyi öldüren Nasyonel Sosyalist Yeraltı Terör Örgütü davasının müdahil avukatlarından Seda Başay Yıldız ve ailesini tehdit eden polisler beraat etti. Başay Yıldız ve ailesine yönelik ölüm tehdidi içeren mektupların gönderilmesi davası çerçevesinde şüpheli olarak sorgulanan iki polis memuruyla ilgili dosyanın savcılık tarafından delil yetersizliği nedeniyle kapatıldığı ortaya çıktı. Frankfurt Main Savcılığı yaptığı açıklamada şüpheli iki polis hakkında yeterli delilin tespit edilemediği gerekçesiyle soruşturmanın 7 Aralık 2023'te durdurulduğu bilgisini doğruladı. Aşırı sağcı polislerin emniyet birimlerinin bilgisayar sisteminden kendisi ve ailesiyle ilgili özel bilgileri alarak aşırı sağcılara vermesinin ardından ölüm tehdidi aldığı için 5 yıldır koruma altında yaşayan avukat Yıldız yaptığı açıklamada savcılığın delil yetersizliği gerekçesiyle dosyanın kapatılması kararına itiraz ettiklerini söyledi.
Wir möchten, dass festgestellt wird, dass eben die Ermittlungspannen dazu geführt haben, dass hier die Morde geschehen.
Yıldız, adres, doğum tarihi ve isim gibi özel bilgilerimiz ellerindeydi. Yani o dönem 2 yaşındaki kızımın ismi, doğum tarihi ve benzeri özel bilgileri polis bilgisayarından alındı ve 90 dakika sonra bu bilgilerle tehdit edildik dedi. Almanya'da 2000-2007'de 8 Türk vatandaşının öldürüldüğü cinayetler uzun süre karanlıkta kalmış. Bunların arkasında NSU adlı neo-Nazi terör örgütünün olduğu 2011'de ortaya çıkmıştı.
Serie durchgeführt von Neonazis war.
Evet, yine bir polis olayıyla devam ediyoruz. Güncel bir vaka malum. Aralık ayında yaşandı. Almanya'da Türk vatandaşı Ertekin Özkan'ı elindeki bıçağı uyarılara rağmen bırakmadığı için öldüren polis memuru hakkında herhangi bir işlem yapılmadığı ortaya çıktı. Polis memuru hakkında herhangi bir disiplin kararının da verilmediği açıklandı. Polisin sadece asayiş görevlerinden alınarak masa başı bir göreve verildiği öğrenildi.
Almanya'nın Mannheim kentinde geçen Aralık ayında elinde bıçak var diye sokak ortasında Ertekin Özkan'ı öldüren polis memurunun hala görev yaptığı ortaya çıktı. Mannheim kentinin bağlı bulunduğu Baden-Württemberg Eyaleti Kriminal Polis Dairesi Sözcüsü konuya ilişkin yaptığı açıklamada ilgili polisin aktif asayiş görevi yerine şimdi masa başında görevlendirildiğini bildirdi.
Eyalet Kriminal Polis Dairesi soruşturmanın hala devam ettiğini, ailesi dahil tanıkların da dinlendiğini de belirterek ancak Ertekin'i öldüren polis memuru hakkında herhangi bir disiplin kararı verilmediğini açıkladı. Ertekin Özkan yaşadığı evde cinayet işlediğini bildirerek polisi aramış ancak sokağa çıktığında elindeki bıçağı bırakmamıştı. Polis bunun üzerine Ertekin Özkan'a 4 el ateş etmiş ve ateş sonrasında Ertekin Özkan hayatını kaybetmişti. Mannheim Savcılığı da soruşturmanın devam ettiğini, ilk otopsi raporundan sonra şimdi detaylı bir otopsi raporunun hazırlandığını bildirdi. Ertekin Özkan'ın polis tarafından vurulması Türk toplumu arasında büyük tepki görmüş, polisin arada mesafe olmasına rağmen ölmesi için kurşun sıkmasının görev ve yetki istismarı olduğu vurgulanmıştı.
Evet, geçelim benim de gerçekten önemsediğim bir gelişmeye. Almanya'da ana dilimiz Türkçenin gelecek nesillere aktarılması büyük önem arz ediyor. Bu konuda farkındalık oluşturmak, gençleri Türkçe ana dil derslerine yönlendirmek için kampanyalar da devam ediyor. Son olarak Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki Türk Başkonsoloslukları düzenledikleri ortak basın toplantısında Türkçe ana dil derslerine kayıt yaptırma çağrısı yaptı. Ana dil dersine katılım kayıtları okul kayıtları ile birlikte de yapılabiliyor.
Başkonsolosluklarımızda hazırlıklarımıza başladık.
Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde öğrencilerin Türkçe anadil derslerine katılması için çağrı yapıldı. Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosluğu'nun ev sahipliğinde eyalette Türkçe derslerine katılımın artırılması için bir basın toplantısı gerçekleştirildi.
Vatandaşlarımızı topluca çağrıda bulunuyoruz. Bu sene de bunu biraz daha basın önünde yapmak istedik.
Toplantıya Düsseldorf Başkonsolosu Ali İhsan İzbul ve Köln Başkonsolosu Turhan Kaya'yla Düsseldorf Eğitim Ateşesi Muteber Gamze Bozgöz, Köln Eğitim Ateşesi Doktor Muhterem Dilbirliği, Essen Eğitim Ateşesi Sabri Yolcu ve Münster Eğitim Ateşesi Ayşe Nazlı Söylet de katıldı.
%40'ı yani yaklaşık 40-45 bin arası bir öğrenci HSU Türkçe derslerine katılmakta. Toplamda
Ana dili öğrenmenin hem eğitim hem de uyum başarısı için kilit rol oynadığına dikkat çekilen toplantıda, ana dilini sağlam öğrenen ve çift dilli yetişen çocukların eğitim ve iş hayatlarında daha başarılı olduğu, bunun yanı sıra özgüveni yüksek, kimliklerine sahip bilinçli bireyler olarak yaşadıkları toplumlarda hizmet ettiklerine vurgu yapıldı.
Çok kültürlü bir toplumda yaşayan insanlarımız için ana dil olarak Türkçe derslerinin getirdiği kazanımlar saymakla bitmez. Bu kazanımlardan birkaçı. Ana dil okul başarısının artmasını sağlar. Diğer dillerin daha kolay öğrenilmesini temin eder. Buna bağlı olarak iletişim ve sosyalleşme kabiliyetini artırır. Türkiye'de staj ve üniversite imkanı verir.
Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde Türkçe dersleri 1. sınıftan 10. sınıfa kadar tüm sınıflarda verilebiliyor.
KRV'de bir aylık bir zaman zarfı içinde okullarda ders kayıtlarının yapılması dönemi başladı. Bu kapsamda çocuklarımızın velilerine çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Keza sivil toplum
Türkçe anadil dersleri açılabilmesi için ilkokullarda en az 15 velinin, orta öğrenim okullarında ise en az 18 velinin okul yönetimine yazılı olarak Türkçe anadil dersi almak istediklerine dair başvuruda bulunması gerekiyor.
Önümüzdeki dönemde yeniden Türkçe derslerinin kayıt dönemi başlıyor ve hatta burada bir aylık bir kısa bir süremiz var. Bizim bu bir ay içinde velilerimize çağrımız mutlaka Türkçe derslerinin kayıt süreçlerini başlatsınlar. Bunun için de velilerimize gereken tüm yardımları yapıyoruz. Şöyle ki ders kayıt formlarına ulaşımını iyice kolaylaştırdık. Hem başkonsolosluklarımızda hem eğitim ateşliklerimizin internet sitelerinde. Arzu ediyorlarsa da okulların kendilerinde bu formlara ulaşabilirler. Bizim çağrımız velilerimize bir an evvel okula gitsinler, okullarına gitsinler, eğitim ateşliklerimize, başkonsolosluklarımıza gelsinler ya da internet üzerinden bu link üzerinden formları indirip doldurup dil dersi, Türkçe dil dersi taleplerini iletsinler.
Başvuruların anaokulundan ilkokula ve ilkokul öğreniminden orta öğrenimine geçiş kayıtlarının başladığı Şubat-Mart aylarında yapılması gerekiyor. Başvuru formunu www.koln.meb.gov.tr sitesinden indirebilirsiniz.
Derslerine Türkçe dersi veren söz.
Evet, Almanya'da Türkçenin gelecek nesillere aktarılması adına tabii bu dersler önem arz ediyor. Biz de bu çağrıyı Camia TV aracılığıyla sizlerle paylaşmış olalım. Siz de hem varsa sizi ilgilendiren ya da çevrenizde bu çağrıyı paylaşabilirsiniz. Türkçe derslerine kayıtla ilgili. Evet, başka bir haberle devam ediyoruz. Almanya'da büyük tartışmalara neden olan ve bir kesiminde tepkisini çeken sosyal yardım vatandaşlık parasına bu yıl yapılan %12'lik zam hükümeti geri adım attırdı. Maliye Bakanı 2025'te vatandaşlık parasına yeni zam yapılmayacağını duyurdu.
Almanya vatandaşlık parasını bir yıl artırmayacak. Federal Maliye Bakanı Christian Lindner, vatandaşlık parasının artırılmamasına gerekçe olarak 2023 yılında orantısız bir şekilde artırılmış olmasını gösterdi.
Die Bundesregierung ist klar, auf Krisen muss dieser Staat entschlossen reagieren.
Alman ikinci televizyonu ZDF'de konuşan Federal Maliye Bakanı Christian Lindner, vatandaşlık parasındaki %12 oranında artışın orantısız bir artış olması sebebiyle önümüzdeki yıl dengeleneceğini ve 2025 yılında bir artışın söz konusu olmayacağını açıkladı.
Christian Lindner ayrıca hükümet ortakları Sosyal Demokratlarla Yeşiller tarafından eleştirilen zenginlerin çocuk parası alabilme gelir üst sınırını yükseltme ve buna karşılık çocuk parasını artırmama planının da gerçekleşeceğini açıkladı. Lindner bu konuda Sosyal Demokratlarla anlaşıldığını da söyledi.
Im nächsten und übernächsten Jahr.
Ancak Mecklenburg-Vorpommern Eyalet Başbakanı Sosyal Demokrat Manuela Schwesig, Lindner'ın ileri sürdüğü gibi bu konuda anlaşmaya varılmadığını söyledi. Manuela Schwesig ayrıca çocuk parası alabilme gelir üst sınırının her sene yükseldiğini, dolayısıyla çocuk parasının da yükselmesi gerektiğini bildirdi. Schwesig, iyi gelirliler için çocuk parası alabilme üst sınırının yükseltilmesine rağmen az ve dar gelirliler için çocuk parasının artırılmamasını adaletsizlik olarak değerlendirdi.
Also im Moment ich antworte. Deshalb nochmal.
Evet, Almanya'da sosyal yardımlarla ilgili mahkemeden emsal niteliğinde bir karar çıktı malum. Sosyal yardım alanları da yakından ilgilendiriyor. Bu haberimiz teknik bir sıkıntı nedeniyle bu yayına yetişmedi. Akşam onu da yine YouTube'dan izleyebilirsiniz. Bu haberle de bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Tabii ki bugün Miraç Kandili, Miraç Gecesi. Tüm izleyicilerimizin Miraç Gecesi'ni tebrik ediyoruz. 3 aylardayız. Dua ediyoruz. Sizlerin de duasını bekliyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.